Selam arkadaşlar. Bugün Metin iki Old'da O X eventine katılacağız. Tabi bu karmaşada katılabilirsek. <laughs> Oradan Uriel'e tıklamak zor olacak. Burada chatte Uriel nerede falan diye soranlar var. Uriel birinci köyde şu Seyis'in karşısında arkadaşlar. Şimdi buradan tıklamayı deneyelim. O X yarışması. Hemen ölmeden girelim şuraya. Gerçi ölsek de bir kere tıkladıktan sonra ışınlar. Bu galiba ilk O X yarışması bu serverda. Galiba, emin değilim. Olabilir yani. C M burada mı? C M burada değil. C M yok. Bayağı da kalabalık. Şimdi O X arkadaşlar kazanmak için şey yapabilirsiniz. dört beş tane hesap açıp <laughs> hepsiyle gelip burada işte bilmediğiniz soruda birini bir yere birini bir yere koyabilirsiniz. Bir yandan ben şu itemleri satayım. Bakalım nereye kadar ilerleyebileceğiz. Sorular nasıl çıkacak görelim. sekiz F P S, beş F P S ne ya? Oha. Metin ikide bu kalabalık yerlerde acayip F P S düşüyor. Şuraya doğru mesela gitsem büyük ihtimalle yükselecek. Evet. Şöyle geleyim. Burada yirmi beş F P S arkadaşlar. Burada duralım şimdilik. Şöyle kaldırınca on bire düşüyor. Şöyle yapınca <laughs> şöyle yapınca otuza çıkıyor. <clears throat> Değişik bir oyun. Bayağı kalabalık. Bir yandan satışa devam. Aa, Misa. Bakayım. Tipe bak. Umarım videoda çok donmuyordur. Server bayağı kalabalık ya. Ama işte item alan yok. Evet, burada bir durduralım. Başlamaya yakın başlatacağım videoyu. Evet arkadaşlar, girişler kapatıldı. Açılışından güne rağmen yoğun ilgi ve alakalı. Lan soru sandım bunu ya. Üf. Niye reklam yapıyorsun o ikisi abi? Teşekkür ediyor. Gerçi reklam yapmıyor da. Abi çok donuyor. Aşırı donuyor. Böyle bir şey olamaz. Şöyle biraz ortaya yakın durayım da kaçırmayayım şeyi. Şöyle uzaklaştırınca F P S ne oluyor? Daha çok azalıyor.
Hadi bakalım. Soruyu kaçıracağım ki büyük ihtimalle. Şurada aslında. Şöyle biraz büyüteyim. Hı. Acaba oyunla ilgili sorular mı gelecek yoksa şey mi? Genel kültür falan mı? Hadi bakalım. Bismillah. Hadi ilk soru. İlk sorudan eleneceğiz gibime geliyor ama hadi bakalım. Ya şu lag olayını bir hallet. Abi adam nasıl halletsin? Metin ikinin olayı bu zaten. Lagsız Metin iki mi olur? Metin iki oynuyorsan laglı oynamaya alışacaksın. Oo. Adam doksan altı. Hadi daha başlıyor dedin hala. Başlayacak. Bu arada sağda da Google'ı açtım arkadaşlar. Bilmediğimde bakmaya çalışacağım. Ama hadi hayırlısı. En azından çar sokmuyorum fazladan. Bir tane çarla giriyorum. Ay sırtım. Abi başlayacak dedi hala. Başlayacak. Ya şuraya gideyim. Ne oluyor lan? Bir şey güncelleşmiş. Windows neden bana sormadan güncelliyorsun bir şeyi? Şurada durayım da. Şu haritaya bak ya, her yer şey. Oyuncu. Ee, Bir teleskop yardımıyla keşfedilen ilk gezegen Uranüs'tür. Hemen soruyoruz. Uranüs, evet doğru. Google amca doğru diyor. Bakalım doğru mu? Ama teleskop yardımıyla keşfedilen yazmadım. Direkt ilk keşfedilen yazdım. Herkes ortada. Evet, doğru cevap verdik. İlk soruyu atlattık. Şuradan Google'ı siliyoruz. Şimdi. Üf, ne oluyor be? Heh. Sonraki soru için hazırım. <laughs> Gönder gelsin. Joker hakkımız var mı? F P S düşmesin diye şöyle kalabalıktan uzak duruyorum. Kamerayı çevirmem bile bayağı oyunu çökertiyor yani. Bu arada genel kültür soruyorlar. Oyunla ilgili sormuyorlar. En sevmediğim şey O X. Oyunla ilgili sorsanıza kardeşim. Suudi Arabistan'da hiç ırmak yoktur. Suudi Arabistan'da hiç ırmak yoktur. Doğru bu da galiba. Evet, doğru sanırım. Google'dan edindiğim bilgilere göre. Tamam. İkinci soruyu da atlattık ama hala bir sürü adam var. <clears throat> Cem, beni de Cem yapsa. <laughs> Cem abi para ver. Of. İlk sadrazam Alaaddin Paşa'dır. Kimdir? Birinci Murat zamanında ikinci bir önce Çandarlı Kara Halil Paşa. Yanlış. Ka- Çandarlı Kara Halil Paşa'dır diyor. Bakalım. Google. Nasıl ya? Abi Google. Abi üç tane o yaptılar ya. Neyse. Devam edelim. Üçüncü soruda elendik. Abi ilk sadrazam kimdir yazdım. Keşke adamın adını yazsaydım. Neyse. Google'da bile yapamıyoruz.
Ama yanlış da olabilir ya şey. Soru yanlış olabilir gerçekten. Herkes şey yazıyor ama soru yanlış diyor. Bu bir, bir tane serverda daha böyle bir şey olmuştu. Soru cevabı yanlıştı. Fas'ın başkenti Rabat'tır. Rabat mıdır bakalım. <clears throat> Bu video arkadaşlar size O X sorularını ve cevaplarını göstermek amacıyla çekiliyor şu anda. Bir dahaki O X eventine bu videoyu izleyerek katılırsanız daha iyi bir sonuç elde edersiniz diye düşünüyorum. Çünkü genelde hep aynı sorular soruluyor. Doğru cevap evet. Rabat'mış. Bakayım. Sonraki soru için hazır mısın? G M nerede ya? Ben G M'in yanına gideceğim. G M. Ya da şuraya gideyim. F P S artsın. Şurada duralım. İstiklal Marşı'nın bestesi Osman Zeki Üngör. Bunu bilmiyorsun. Osman Zeki Üngör tarafından yapılmıştır. Cevap neymiş? Hmm. Bu videoyu izleyip not alın arkadaşlar bu cevapları. Bir dahaki O X'e şey yaparsınız. Doğru cevap? Evet o. Full O yalnız cevapları soruların. O, O X bozuk olabilir. Şu O'da A F K bırakan varsa tamam yani. Geçti. Hatalı soru yüzünden elendik. C M alo. Abi C M bir şey yapamaz ki ona şu anda. Adam otomatik başlatıyor büyük ihtimalle eventi, şey yapıyor. Kendiliğinden devam ediyordur diye düşünüyorum. Neymiş soru? Kutup yıldızı güney yönünü gösterir. Doğru mu? Kuzey göstermiyor muydu ya? Kuzey gösterir diye biliyorum. <laughs> Ve şuradan doğru doğru yazanlar var. Cevap cevabı yazıyorlar. Doğru cevap X. Burada fazla kişi elenmedi. Şu T C Tekila elendi. O da yançar olabilir birisinin. Garan belki bedavadan kazanır diye orada bırakmıştır. Bir dahaki soru gelsin.
Bayağı kişi var ya. Bayağı uzun sürecek gibi duruyor bu. Gerçi bir soruda hepsi de elenebilir de. Türkiye Avrupa Birliği üyesidir, değildir. Abi ne kadar kolay bir soru. Bak bak cevabı söylüyor şey. <laughs> Memyoin X X X X X spam diyor. Ben de şuradan şey atayım. Şunları bu arada şunları almak isteyen varsa arkadaşlar şu şu zırh e, iki yüz M ya da yüz elli M falan. Şu yüz elli yüz M falan. Şeytan kanadı çakram. Bu bilezik de işte bakın ölümsüz şeytan yirmi iki bin E P L. Bu üç yüz M. <laughs> Ama pazarlık düşünülebilir, düşünülebilir. Siz yazın. Satamıyorum ya. Nakite çevirmeye çalışıyorum. Bir V S'lik çarı mi? Deniz durgun ve dalgasızken çarşafa benzetilir. Evet, çarşafa benzetilir gibi bir şey hatırlıyorum ya. Bu o. Sanki öyle bir şey duymuştum. Evet, doğru cevap o. <clears throat> Böyle de video çok uzun olacak. Şimdi şey yapacağım. Sadece sorular gelince başlatayım mı videoyu? Editleyeyim mi? Sadece soruları mı editlesem? Öyle yaparım. Çok uzun olmasın. Sıkılırsınız. <laughs> Adam şurada G M'in yanına gidip. Aa, G M burada. S G M Midas. Bakayım. Evet burada. Pişt, pişt. Para ver. Bloklamış. Mantıklı. Bir dakika, soruyu kaçırdık. Dünyanın en uzun yaşayan insanı yüz elli bir yıl yaşamıştır. Adamlar Google'dan bakıyorlar ki bunlara. Bakın yarıya bölündü şimdi şey. Oyuncular yarıya bölündü bu soruda. Yarısı şurası gitti bak. <laughs> Demek ki bakmıyorlar. Şu, şu tayfa bakıyor Google'a. <laughs> Bak. Şu Crazy Night falan. Bunların hepsi bakıyor. Google'cılar belli oldu. Bayağı da az kişi kaldı. Kaç kişi kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş kişi falan kaldı. Hicri takvim iki Ocak bin dokuz yüz otuzda kullanılmıştır. Bunu da yazarlar Google'a. Bakalım bölünecek mi?
Evet, X'e geçtiler. Bakın bir şey oluyor böyle, bir duraksama oluyor. O Google'a yazma evresi. <laughs> Sonra hepsi X'e geçiyor. Bazıları da tabii şey, onlar X'e geçti diye X'e geçiyorlar. Takipçiler. Aslında görünmez olmaları lazım diğer oyuncuların. Böyle bitmeyebilir. Yani. Neymiş diğer soru? Meşrutiyetin ilanı bin sekiz yüz yetmiş altıdır. Şimdi bak bir duraksama oluyor. Bakın. Google'a yazılıyor. Bakın yavaş yavaş O'ya O'ya doğru yönelmeler <laughs> başladı. Bu da şey, şu Crazy King de herhalde şey böyle herkes O'ya geçti. Dur ben de geçeyim en son. En son geçen. Cevap O. Şu an kimse eğlenmedi galiba. iki, dört, altı, lan bir hareket etme. dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki. Bir de şunlar hareket etti işte. Onları saymadım. Lale Devri bin yedi yüz on sekiz yılında başlamıştır. bin yedi yüz on sekiz. Doğru olabilir bu. Evet, büyük ihtimalle doğrudur. O civarlarda başladığını biliyorum gibi. Lise tarih derslerinden. Aha, ayrıldılar mı? Ayrıldılar. Aa, yazmadılar mı bunlar? Has diyor adam. Aa, yazmıyormuş. Bunu niye elenmedi ya? Q'za niye elenmedi? X'te durmuyor muydu adam? Neyse. Neyse. Bu arada birazcık boşaldı O X haritası. Oyun bir rahatladı. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört kişi kaldı. Soti Fransa'da siyasal taşlama oyunu olarak bilinir. Yazıyorlar şimdi. Evet, şu sıra O'ya geçti. Labiska. Burada bir kişi X'e geçse böyle hop O'dakilerin hepsi bir gitse tak kazandı ama işte. <clears throat> Abi hala soru yanlıştı diyorlar da Cem şu an bir şey yapamaz ona. Oh. Ne yapacak yani, oradaki elenen herkesi alıp bunlarla yer mi değiştirecek?
<laughs> Adam şey yazmış. O ikisi kazanana şey yapalım. iki yüz E P yetmez, direkt atamasını yapalım. K P S S'den beter. Cidden öyle. Latinceden dilimize geçen Engizisyon kelimesinin anlamı infazdır. Engizisyon. Evet, bakalım neymiş. Öğrenelim. Sonra ben de bu videoyu izleyip bunları not edeceğim. Bir dahaki O X'te şey yaparım. Oradan bakarım hemen. Hayır, X. Aa, Elender. Aa, kazandı. J J J Apple kazandı. Aa. <laughs> Tek attı adam, hepsi elendi gitti. Ne değilim yeter. Ne değilim yazdı o ya. Aa, gözlerde şey aldı. Neyse. Aa, çop ha. Ben de ulan ninja kamuflaj kamuflaj bastı orada duruyor sandım. Şeymiş, G M'miş. G M'le yan yana durma onuruna erişti. J Apple ve iki yüz V P ödülünü almak üzere. Ver bakayım. Apple eli kalkmadı. El, elenmişti. Apple Ball elenmişti. Abi her şey... Aha, aldı adam. Yansıtıyor. Evet. Katılan herkesin ellerine sağlık falan filan. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım yararlı olmuştur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.